Pazarlarda durum böyle. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Aynı zamanda bayram tatil demek. Valizini alanlarsa otogarların yolunu tuttu. Bazı rotalarda otobüsler şimdiden doldu. Talep yoğun olunca bakanlık genelgesiyle ek seferler konuldu. Otobüs terminallerindeki son duruma bakacağız şimdi.
Hatay Adana, Hatay Adana, Hatay.
Nereye gidiyorsunuz?
Bolu Mengen.
Van'a gidiyorum. Van Göl.
Zonguldak Çaycuma'ya gidiyoruz.
Kimi memleketine gidiyor,
Ankara.
Kaç saat sürecek yolculuk?
Tahmini bir 6-7 saat sürer.
Kendi evime gidiyorum. Tekirdağ'dan geliyorum.
kimi de tatile.
Kurban için, tatil için.
Bayram tatili.
Bayram için mi gidiyorsunuz?
Evet, aynen öyle.
Bayram için bir de ben söz, nişan şeyim var da.
Otobüs terminallerinde bayram göçü hareketliliği var.
Tatil için mi gidiyorsun oraya?
Tatil için evet.
Ailen mi var, sevdiklerin kim?
Dedem, bir de babaannem gel.
Bayrama artık sayılı günler kaldı. Sevdikleriyle ve ailesiyle bolca vakit geçirmek isteyenler şimdiden otogarın yolunu tuttu. Hal böyle olunca otobüsler doldu, biletler tükendi. Çare olaraksa bakanlık genelgesiyle ek seferler oluşturuldu.
Aşırı yoğunluk var.
Bayram hareketliliği başladı mı?
Yani çok yoğun.
Bayağı var yoğunluk.
Biletini erkenden alanlar rahat etti.
Önceden aldık tabii biletlerimizi. Zorlanmadık o yüzden.
Ben önceden almıştım aynen.
Tabii. Önceden almıştım biletlerimizi.
Bilet bulabildiniz mi peki?
Bileti erkenden aldım ben.
Ancak sona kalanlar firma firma dolaştı.
Bilet bulabildiniz mi?
Bilet bulduk ama fiyatlar 3 katına.
Ek seferlerden anca bulabildik.
Fiyatlar nasıl peki?
Yani 2000 liraya bilet aldık buradan Ağrı'ya.
Fiyatlar tabii eskiye nazaran biraz pahalı.
Fiyatlar yüksek. Bilet de yani bulunmuyor.
Bilet bulduk. Gayet iyi, sıkıntı yok yani.
Bulduk biletimizi de biraz yani fazla.
Pahalı. İnanılmaz pahalı 2,5 saatlik bir yola göre.
Biraz yüksek, eskiye göre daha yüksek.
Bilet bulabildiniz mi peki?
Biraz zor oldu ama bulduk evet.
Fiyatlar nasıldı sana göre?
Ya kötüydü ya, pahalıydı biraz.
Ne kadar aldınız?
2 milyar.
Sadece yolcular değil, otobüs firmalarını da bayram telaşı sardı.
Hareketlilik başladı. Bizim otobüsçü esnafının da beklediği günlerden bir gün olan bayram tatili başladı. Çok şükür iyiyiz. Ek seferler açıldı. Şu an fiyat artışımız fazla olmadı.
Ek seferler başladı sayılır tabii. Yani bazı şeylerde ek seferler var. Biz mesela Edirne'den geliyoruz biz. Edirne'den bizim araçlarımız hep dolu geliyor yani. Şu an buraya paket geldik mesela. Şu an buradan da ben Bartın'a devam edeceğim. Şu an itibariyle iki tane boş koltuğum var yani.
Rahatlık ve konforu tercih edenler havalimanlarına yöneldi. Havalimanlarında da 9 günlük bayram tatili yoğunluğu başladı.